Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Şimdi çok basit, böyle 2 dakikada yapabileceğiniz bir tarif vereceğim size. Kavurmalı yumurta yapacağım. Yumurta sever misiniz? Domatesle, biberle, kavurmayla yumurtayı süsleyeceğim. Ama kendi tarzımda yapacağım. Gurme bir tarzda yapacağım. Gelin bakın bir izleyin. Farklı bir şeyler yapıyorum ben. Domatesin, biberin pişme süresini iyi ayarlayın. Kavurmalı yumurta, menemen gibi, şu gibi deyip geçmeyin lütfen. Domatesin, biberin doğranma şekli, pişme süresi, yağ oranı nasıl? Gelin bir görün bakalım. Haydi mutfağa. Başlıyoruz. Bir tane küçük domates, bir adet biber dedim ya, bir kişilik çok ufak bir atıştırmalık yapacağım. Tereyağı, kavurmamız var. Blok kavurma, hazır kavurma. Her yerden alabilirsiniz blok kavurmayı. İki tane yumurtamız var. Şimdi başlıyoruz yapmaya. Ne yapıyoruz? Önce bakın bu tarz güzel aletler hayatı kolaylaştırır. Domates soyuyoruz. Domatesi soyduk. Domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı. Kavurmayı yiyeceğiz. Hop bürü höp bürü löp löp. Evet, şimdi domatesimizi soyduk. Hop hop. Ah, kabuğundan süs yapacaktım, gitti. Çıkmaması lazım kabuğun. Evet, domatesi kesiyoruz. Tamam mı? Küçük küçük. Bu özellikle suyunun akmasını istiyorum. İçindeki suyunun çıkmasını istiyorum. Bana bu domatesin yarısı yetecek. Tamam mı? Bunu hazırladım böyle. Suyu aktı. Tamam, sıkmaya falan gerek yok. Aktığı kadar. Bunu ayırdık. Bibere geldik. Hop. Hop gitti. Şöyle. Küçük küçük biber taneleri. Ah, eldiven gidiyor. Bunu da ben yiyeyim. Evet. Başlıyoruz. Biber de çok lezzetli bir bibermiş. Şimdi bunları tereyağı ile beraber bir kaba alıyorum. Ocağın altını yakıyorum. Evet, ocağımı yaktım. En küçük ocağımı en har ateşte. Bakın bütün malzemeleri hepsini, yok tereyağı eridi yok bilmem ne değil. Hepsini aynı anda kabın içine koydum. Şimdi tereyağı eriyecek. Erirken de bu gördüğünüz malzemeler hop birbirine karışacak.
Sesi duyuyor muyuz? Cız, cos. Tereyağı, domates, biber. Hafif sotelenecek. Bakın. Pişme yok. Pişme yok. Hafif sotelenecek. Acık diri kalacak. Biraz diri kalacak. Öldürmeyeceğiz domatesi, biberi. Soğan kavururken soğanı öldürdüğümüz gibi. Evet, tam istediğimiz kıvama geldi. Şimdi kavurmamızı kesiyoruz. Çok ince. Döner keser gibi bir dilim. Bir dilim daha. Ve bir dilim daha. Bol kavurmalı olacak ama ince kesiyoruz bakın. Bir dilim daha. Hop. Şimdi bunları ne yapacağız? Önce yumurtalarımızı alacağız. Bu arada yumurtalarımız organik ve gezen tavuk yumurtası. Onu da özellikle belirtelim. Şimdi ne yapacağız? Bakın. İki tane yumurtamız var. Hop. Birini aldık. Hop vurduk. Hop. Sarısını ayırıyorum. Beyazını atıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü beyazının çok pişmesini, hatta altının yanarca pişmesini istiyorum. Ama sarısının az pişmesini, ekmek banmak istiyorum sarısına. Evet. Altını tekrar tam açtık. Hop. İkinciye de aynı işlemi yapıyorum. Bakın daha kavurmamız var koyacak. Hop. Bakın beyazını attım. Tamam mı? Hop. Sarıları da buraya ayırdık. Hop. Bir. Patlatmayın sarıları. Ekmek banmak çok zevkli oluyor. Hop. İki. Evet. Şimdi dediğim gibi beyazının iyi pişmesini istiyorum. Evet. Beyazının altının kızarmasını istiyorum. Sarılarının daha diri kalmasını istiyorum. Çok pişirmeyeceğiz. Domatesle biberi çok pişirirseniz işin tadı kaçar. Evet, beyazlar istediğim kıvama geldi sayılır. Şimdi hop. Sarıları da koydum üstüne. Sarılar daha az pişecek. Bu arada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu aşamada döner gibi ince kestiğimiz kavurmalarımızı üstüne ekliyoruz. Hop bir blok. Hop, hop, hop. Sarıları kapatmasanız keyifli olur. Şimdi kavurma zaten pişmiş, tamam mı? Bol bol koyalım. Kavurma zaten pişmiş. Burada istediğimiz şey kavurmanın ısınıp yağını yumurtanın ve domates biberin üstüne bırakması. Altı tam açık. Hop bir kapak kapattık.
Evet, altını kısıyorum. Kapağı açtık. Çok hafif karabiber, çekilmiş karabiber üstüne. Tuz atmıyorum. Kavurma zaten tuzlu. İsteyen tekrar atabilir tuzu. Tekrar kapağı kapatıyorum. Hop, tam açtım. Yumurta kırışıma dikkat ettiniz mi? Her şeyin bir püf noktası var. Beyazlar kızardı, sarılar az pişti. Sarılara taze ekmek banacağız. Hop, kapattık. 1 dakika 45 saniye bu şekilde bir tadını çekmesini bekliyor. Oldu. Artık yiyeceğiz. Yemeğe geçiyoruz. Efendim her şey hazır. Şimdi benim en sevdiğim yere geldik. Yeme faslı. Bakın şöyle göster. Arkadaşlar ama taze ekmek dedik, tost ekmeğiyle olmaz ki. Taş fırın. Tost ekmeği taş fırın olsa ne? Normal Neyse bir taze somun ekmek, güzel bir ekmek bulun ya. Bunların hamurunda şeker var. Tamam, kötü değil de. Neyse bununla başlıyorum. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Sarıyı patlattım. Harika. Sarı ne güzel akıyor. Şimdi kavurması sarısa. Çok güzel. Bakın beyazı pişmiş dedim ya. Beyaz altını göstermeye çalışacağım size. Biraz zoomlayabilir miyiz? Beyaz böyle kızardığı zaman güzel olur. Ama bunun kızarmasını beklerken sarı çok pişiyor. O yüzden ayırarak koydum yumurtanın sarısıyla beyazını. Devam ediyoruz. Güzel abi. Yaşayın be. Bu ne? Taze ekmek. Evet, bundan daha iyi. Teşekkür ederim. Şimdi diğer sarıyı da patlattım. Böyle karıştırdım. Arkadaş yok böyle bir lezzet. Domatesi, biberi biraz tuzsuz olmuş ama tuz eklenebilir. Duman üstünde. Kavurmalı yumurta. Yanında acı biber turşusu. Ben bu işi seviyorum. Yemek yemeyi seviyorum. I love this business.
Ağzım boşalsın, veda edeceğim. Arkadaşlar kavurmalı yumurta veda edemiyorum. Arkadaşlar domatesli, biberli, tereyağlı kavurmalı yumurta yaptık. Domateslerle biberleri çok pişirmeyin. Dediğim kadar tereyağı koyun. Tereyağını ve domatesleri, biberleri aynı anda koyun. Tereyağının erimesini falan beklemeyin. Gösterdiğim şekilde yumurtayı koyun. Gösterdiğim şekilde kavurmaları üstüne dizin. Tam gösterdiğim gibi yapın. Afiyet olsun. Ben bunu yiyeceğim. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve çana tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.